Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sor Short Life diye bir oyun varmış. Çok güzelmiş. Oynuyoruz. Yanımda iki kişi var. Muhammed'le Fatih. Yiğit. Tamam. Şimdi başlayalım. Abone olup like atmayı da unutmayın. Long ding dong dong. Bence şu ilk baş, şu ilk baştaki olur.
Eskiden güzelsin ha. Evet, evet.
Kaldığımız yerden devam.
Evet.
Çok ilerledik ve geri kalan eskilerinin videosunu çekmedim çünkü o kadar bölüm çok fazla olurdu.
Ne diyorsun lan bu? <laughs>
YouTube kanalım dolurdu yani. Hadi git götür beni ayağa ayağa ayağa. Ya. Sessiz ol.
Burada yemek var.
Yani. Hadi Allah. Üf, heyecanlandım Allah.
Seslene. Kesileceğim bak.
Aha silah. Allah. Kaç kaç kaç. Okuma vurdu. İmdat. Bir de ışık kapalı oynuyorum.
Eşek Oh.
Sakın yorumlara söylemeyin korkmuyor musun? Çünkü yanımda iki kişi var. Zaten ailem de öbür taraf.
Silahlar mı ne mi lan bu?
Allah. Ay bu insanı tutuyormuş diye duydum. Yeah. Bu, bu bölümü eskiden yapamıyordum doğrusu.
Ama güzel. Adamlar da konuşuyor.
Doğru mu? Hayır yanlış. Yalan.
Arabayı da sürüyorsun içinde araba
Ne diyorsun lan sen milletin işte?
Araba yok. Işık var mı? Işık lütfen.
Bu bu bu.
Ha, bu yandığında olacak.
Kaçtı.
Ayak bize baş, basıyormuş.
Evet, başa.
Ama yok. Araba yokmuş.
Bu silahlar niye bize vurmaya çalışıyor?
Allah.
Bunu valla.
Allah.
Bu bizde yok var.
Ekber. Allah.
Ayak, ayak.
Allah. Allah bismillah. Tamam ezme. Hala da eziyor lan, ezme bizi.
Ay, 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 ay. Çok komik ha.
Işık olsaydı gösterirdim kardeşimi ama şöyle biraz görebilir misiniz? Ee, Allah yorumlarda güzel şeyler bekliyorum sizden.
Öneriyorum.
Size açıklama kısmından bunun bu oyunun adını da yazarım.
Ayağındayım ha, ayak seni parçalar.
Eğer bunu oynamak istiyorsanız size yazarım. Bu benim için mümkün.
Ben istiyorum vallahi oynamak istiyorum. Sonunda değil.
Kayma kayma. Heh. Bu neymiş? Alttan. Stop diyor. Aa, bak buralar en tehlikeli. Bunlar bizi üçüncü dünyaya daha yolluyormuş. Ve bu da fırlatma trambolin. Aa, niye trambolin olmadı? Bana göre trambolinin olması lazımdı. Aa, orada bir şey var sanmıştım.
Tamam tamam.
Allah. Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Kürek atıcı. Ama bir şey olmuyor çok. O yüzden izin vereceğim. Şak. Şey. <laughs> Sanki yürek bıçakmış gibi kalbime saplıyor. Kaç dakika geçti? Dört dakika. Dört dakikada şarj azalıyor. Vay be. Gidelim elektrikli yere.
Allah.
Ay ya da gitmeyelim ya. Nerede? Hmm. Aa. Neyse. Bekleyin. Böyle. Kardeşim biraz oynayacak ben gelene kadar. YouTube çekeceğim, size para kazandıracağım. Ver bakayım.
Ben oynamadım.
Bu bizi mi takip ediyor? Anahtarı al. Git e, mutfaktan da şarjı da al. Hadi. Oh be sonunda. Kaç. Kaçının, bu beni takip ediyor. Allah. Ne oldu lan, odaklanamadım. Odaklanamadım valla. Allah az kalsın. Videoyu iptal edecektim arkadaşlar. Şöyle bir şarjımızı da takalım. Hep oyun videosu çekiyorum ya. Biraz da bir günde normal video Enes Batur gibi şeyler yapacağım. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın, siz hangi hangi YouTuber'ı daha çok seviyorsunuz?
Ben bilmiyorum.
Bence Enes Batur'la ters maske çok güzel.
Galatasaray. Ha. Neden galiba?
Allah! Ya bu tek atıyor ya, bu imkansız. İmkansız.
Kafanı koparmışlar. Kafam buradan kes.
Uyuyun bakın.
Ya testere adam, çılgın adam. Hala mı geliyor? Yok.
Kırçası gitti.
Hayır. Arkadaşlar bir de bazı oyun sonlarını göremediğiniz oyunlar var. Mesela şöyle Korm ya da Google'da dinozor bir oyunu varmış. Onu hiç yapamıyorsunuz. En sonunda bir, başka bir dinozor geliyor. Size bir pasta veriyormuş. Duydum Allah. O kazanıyormuşsunuz oyunu. Diyor ki oyun bitişi yeni başlamıyor.
Sen Türkçe biliyorsun.
Kürtçe az biliyorum yani.
Ee, Kırmancıya.
Ha?
Zane.
Şişki.
Ne
Aa!
Niye?
Neden? Bunu geçelim arkadaşlar.
Ya.
İnternette telefonu iyi.
İsterseniz siz atlayabilirsiniz. on saniye on saniye ileri de gidebilirsiniz.
Okuyabilirsiniz.
Nerede? Hadi. Hadi.
Cuma BİM'de Apple AirPods ikinci nesil kulaklık sekiz yüz yetmiş dokuz lira.
Ah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Casio erkek kol saati yüz otuz dokuz lira.
Herkesin yorumlarına kalp atacağım. Lütfen.
Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu cuma BİM'de.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yok yanlış. Like atıp abone ol, olup da neydi? Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler ne işe yarıyor ki? Neyse ben...
Akülü traktör de almayı unutmayın.
Hı?
Akülü traktör.
O ne lan?
Çok güzeldir o.
Güzeldir de ama bence izley e, arkadaşlar onu almayacaktır.
Traktördür, akülüdür o.
Ben eminim. Herkes kendi parasını kullanmalı değil mi? Kendi eşyasını almalı. O yüzden ben istemiyorum onlardan öyle bir şey.
Ben işte ben İstanbul'da.
Allah Allah.
Aha, o yaşlı amcanın içerideki yaşlı amca, o da onun ismi de Haşim'dir ha.
Ben benim adım da
Aha, o yaşlı yerde oturan.
benim de adım Hasan.
Ya biliyorum bu ne zıplamıyor, tuş bozuk.
Hani şalvarlı olan. Abi, a, onun adı Haşim'dir.
Allah.
Benim de adım Hasan'dır.
Allah eziyor. Eziyor. Oh, fena.
Geldi.
Fena fena fena. Yeah. Ama ayaklarımdan seriyor. Ayaklarımdan seriyor.
Laşa.
Hiç küfür etmeyin. Küfürlü arkadaşlar sevmiyormuş. Yavuz Aslan. Yok. Neydi ya? İşte birisi hatta Nob ağzıydı, şapkalıydı, Minecraft oynuyordu. Üf, güzel hareket, güzel hareket.
Ben de taş ediyorum.
Ya adı neydi ya? Adına bir gün bakıp bakacağım. Öbür YouTube videomda söyleyeceğim size. Söz.
Adı P U B G Mobile.
Hayır, P U B G Mobile oyun. Ben bir adamın adını YouTube çekiyorum. Allahu Ekber. İmdat.
Muhammed o fotoğrafa ver ha.
O mu? O babamın fotoğrafı. Ha tam da şurada. Benle kardeşimin arasında.
Bir de bu, bir de bu benim arabam dostlar.
Ha, gül. Wow.
<laughs> Babamın evi. Bir de bu benim babamın evi.
Oo, nereye giriyor?
Haşim, boy motora giriyor.
Allah.
Nasıl?
He? Dıgo giriyor şimdi keyfim Rab. YouTube'da herkes izliyor Haşim dünya.
Muhammed Gümüş kanalımın adı biliyor.
Evet.
Eğer izlemişseniz zaten biliyorsunuz.
Ben de Haşim gibi düşüyorum.
Lütfen abone olun. Ben de sizin yorumlarınıza kalp bırakacağım.
<laughs>
Hatta yorumlarınıza cevap bile vereceğim.
Evet. Oy.
Bir de burada söylüyorum, bu karakter mi güzel? Yoksa bu saçı topuz mu olan güzel?
Haşim.
Yoksa bu dövmeli mi? Yoksa bu e, e, havalı çocuk mu? Yoksa bu kadın mı? Yoksa bu bıyıklı mı?
Dede.
Yoksa bu şişko mu? Ondan sonrasını siz bilirsiniz.
Gel.
Vallahi ben yakılır.
Hatta bu şişko değil. Bunlardan birisini seçin lütfen.
Ben
Normal bu klasik mi? Yoksa saçı topuz mu? Yoksa dövmeli mi? Yoksa da bu havalı çocuk mu?
havalı.
Ya da bu kız. Ya da bu uzun bıyık. Ben uzun bıyığı olacağım.
Dede dede.
Dede?
Hmm.
O havalı çocuk.
Yo yo hani sakallı olan. İşte.
Tekme. Bana basıyorlar. Ben karınca mıyım oğlum be? Oğlum küfür değil. Allah jilet. Jilet bakın. Enes Batur'u da bile kötü gösteriyorlar.
Arkadaşlar.
Küfür atıyor. Tamam orasını sevmiyorum ama çok komik olabiliyor bazen.
İşte.
Bir de diyorlar ki Enes Batur'u sakın izlemeyin. Bir tane çocuk böyle çekmiş saat üçte, sakın Enes Batur izlemeyin. Allah Allah.
Vallahi, vallahi babamı alıyorum.
Beni nereye götürüyorsun? Size ne dedik? Kötü laf yok.
Yani böyle,
Bak.
yani böyle koltukta
Hani bir dahaki bir videomda seni almayacağım. Allah. O takla atarak gidiyorum.
sarılıyorum. Niye?
<laughs> Nasıl gidiyorum ben? Allah. Yıldızı da alamıyorum ki. Elim yetişmiyor. Hatta buraya nasıl geçeceğim?
Koltukta.
Hadi, hadi. Olmuyor. Yeni başla.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki videomda herhalde yine oyun çekeceğim. Çünkü ben şey yapamıyorum. Adı neydi ya? Çekecek bir video bulamıyorum normal hayattan.
Vallahi ben silah sana.
Hemen şöyle gizlice ajan gibi gidelim.
Ben hemen buradan atlıyorum arkadaşlar.
Ajan ajan süper ajan süper ajan süper Allah süper süper ajan süper ajan süper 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 ajan.
Ben buradan. Arkadaşlar.
Haşim ve çağır.
Aycan nedir?
Hı?
Aycan. Anne.
Allah. Çatal mı beni yiyecek misiniz? Kader bu muydu? Gel bakalım testere. Göster gücünü. Allah.
Ben arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bombacı Allah.
Haşim.
Yeah! Son bir son iki bölüm de çekelim, kapatalım bu videoyu. Değil mi?
Hayır olmaz.
Olmaz.
Niye ki ya? Bu nedir ya? Hep reklam. Demiyorum, haberin olsun. Çık sen kardeş. Bu yüzünü göster. Bu ne lan? Ben e, e, izleyiciler, izleyicilere reklam gösterir miyim hiç?
O benim benim.
Haşim demek ki gidiyor.
Ya.
Ya işte de çok fazla görünüyor.
Vay motor gidiyor.
Neyse geçelim. Çay sesi geliyor. Bir de yorumlara yazın, ben çay hastasıyımdır.
Anlamadım.
Hı?
Şunu
Anlamadım yani.
E, ağladım.
da ya, şu, şu yandaki dinozoru da yapsak tamam.
Ben almadılar. Hadi.
Allah Allah Allah, bu neydi?
Haşim içeride günah.
Bu neydi? Aa, ben bunu hatırlıyorum, bu sefer testereliydi benim yaptım. Bekle. Bekle Jones. Johnny. Good morning. Good morning. Good morning. İngilizce bilenler de yorumlara İngilizceli bir şeyler yazsın.
Biraz aşağıda. Dur ben bir şey.
Bakalım gerçekten biliyor muyum?
Ben bir şey.
Allah. Çakuç.
Buna yardım edin.
Yardım edin. Bundan da bak.
Ve hayır. Yapıyor.
Bundan da çıkıyorsunuz şöyle adi. Ha bu, bu ikisi de patlıyormuş dokunduğunuzda ya da bir hamle uyguladığınızda Allah patlıyorlar.
Haşim boş bana motor gidiyor. Haşim boş bana motor gidiyor.
Hangi?
Traktör traktör.
Ha.
Yanınızda seni tanıyor.
Ha. Tanıyorum.
Aş ben de aşımı mezun.
He, bunu da yaptık. Hadi bakalım.